Müminler ne yaparmış Allah'ın kulları? Yehâfûne yevmen. O günden korkarlar. Şimdi cemaat biz böyle anlatınca ya sürekli korkutuyorsunuz. Biraz da müjdeleyin. Cennetten bahsedin. La adam günahlar içinde boğulmuş. Affedersin, lağım denizinde boğuşuyor adam boğulmamak için. O kadar pisliğe batmış. Yediği önde, yemediği arkasında adam şımarmış, halden hale girmiş adam. Bize diyor ki ya korkutmayın, biraz da müjdeleyin. Kardeş cennet anlatmıyoruz mu? Kaç kere anlattık? Bahsetmedik mi cennetten? Rabbimin ikramından, Rabbimin ne kadar affının geniş olduğundan, tövbenin öneminden saatlerce belki de konuştuk toplasa. Konuşmadık mı? Konuştuk elhamdülillah. Bunu söyleyen adam da sanki cenneti hak etmiş, cennet kendisi için yalvarıyor. Kıyamet kopsa da sur üflense de şu adamı içime alsam diye sanki. Soran da sanki böyle bir adam yani. Cemaat-i Müslümin, piyasada acayip adamlar var böyle. Yıllarca da ümmete bunu empoze etmeye çalıştılar. Din hoşgörü dini, hep alttan alalım, hep şöyle yapalım. Ya Allah'ın helaline helal, haramına haram diyemedikten sonra cenneti de cehennemi de anlatacağız. Allahu Teala Hazretleri'nin ayet-i kerimelerinden, hadis-i şeriflerinden başka, tabi bazen kıssalardan da örnek veriyoruz. Bunlardan başka bir şey anlattığımız oldu mu? Değil mi? Cenneti de bahsedeceğiz, cehennemi de bahsedeceğiz. Rabbimiz ne kadar bizleri korkutuyorsa o kadar korkacağız. Rabbimiz ne kadar müjdeliyorsa biz de o kadar müjdeleneceğiz. Değil mi? Ama en çok sanki diyorum ben kendi nefsime diyeyim onu yine. Sanki en çok benim nezire yani korkutulmaya ihtiyacım var gibi. Ben kendime söylüyorum ya. Değil mi? Şu yaşantıma baktığım zaman, hayat nizamıma baktığım zaman sanki benim biraz daha ağır basıyor korkutulma. Rabbimizin ayetleri değil mi? Adam sadece diyor rahmetten bahset, cennetten bahset. Unutmayalım ki Allahu Teala Hazretleri celal sahibidir. Allahu Teala Hazretleri kahhardır. Allahu Teala Hazretleri el-müntakimdir. Ne demek el-müntakim? Allahu Teala Hazretleri intikam sahibidir cemaat-i müslimin. Allah celaldir, Allah cebbardır. Allah imhal eder ama ihmal etmez. Allah müddet verenlerin en hayırlısıdır. Ama en sonunda alın, tadın azabımı diyecek yani. Yine ayet-i kerimede böyle geçiyor cemaat-i müslimin. Yok dinden uzaklaşıyormuş, yok şöyle yapıyormuş. Kardeşim yani bu hal, bu ayetler, bu korkutma seni artık secdeye Allah'a yaklaştırmıyorsa benim daha diyeceğim bir şey yok. O zaman sen dini ne için dinliyorsun? Hikaye olarak. Bana hikaye anlatsınlar devamlı, değil mi? Bazen güldürürüz, bazen ağlatırız, bazen değil mi? Bu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu şekilde yapmamış. Her şeyin yeri, zamanı var yani. Her şeyin yeri ve zamanı var. Sadece bir şeyden bahsedemeyiz. Sen eğer böyle düşünüyorsa bir adam dini keyfi için dinliyor demektir yani. Var öyle bir adamlar ya. Ben yani korkuyoruz. Aklımdan geçirmeye korkarım. Adam diyor ki ya cennete gideceğim diyor. Cennet. Sanki kendisini böyle gören çok insanla karşılaştım. Benim ne zararım var ki diyor. Cennete gireceğim. La kardeşim ya bunu nasıl der bir adam ya? Zaten cennete yani şey bir adam bunu zaten söyleyemez. Ayşe annemizeydi değil mi radıyallahu teala anha. Kendimizi iyilerden nasıl biliriz diyor. Nasıl bir insan olduğumuzu nasıl biliriz diyor. Vallahi kendini kötülerden bilirseniz siz iyilerdensiniz diyor. Kendinizi de diyor iyilerden bilirseniz siz kötülerdensiniz diyor. Kıyamete kadar diyor değişmeyen bir düsturdur.
Ya. Cemaat-i Müslim'in Nur suresi 38. ayet-i kerime devam ediyoruz. لِيَزِيَهُمُ اللّٰهُ اَحْسَنَ مَا عَمِلُوا. Bak, Rabbim müminlere vereceği mükafattan bahsediyor. Çünkü Allah kendilerine işledikleri amellerin en güzeliyle mükafatlandıracak, ecir verecek. Amin. Bizler için yani. Ve yezidehum min fadlih. Lütfundan fazlasını verecek Allahu Teala. Ya bizim dünyada yaptığımızın karşılığını alsak ne alacağız ahirette ya? Ne alacağız? Demiş ya alim biri, tövbemize tövbe lazım diye. Gerçekten öyle ya. Gerçekten. Vallahu yerzuku men yeşâ'u bi gayri hisab. Allah dilediğine rızkını hesapsız verir. Mülkün sahibi o değil mi? El gani, zengin olan o değil mi? Allah diyor ki ben rızka kefilim. Kafire de Müslümana da. Allah rızka kefil ama imana kefil değil. İmana muhafazaya kefil değil. Onun mücadelesini biz vereceğiz cemaat-i Müslümin. Rabbim müminleri böyle tarif ediyor.